İlk elektrik Uşak'a gelmiştir. İlk elektrik jeneratörü Türkiye'deki. Uşağımız İlkler şehridir aynı zamanda. Atatürk'ümüzün ilk eşi de ilk eşi ve son eşi aynı zamanda Uşaklıydı.
Evet.
Ondan sonra da Atatürk'ümüz evlilik yapmamıştır. Uşak'a gelen ilk bisikletlerden yine Uşak'ın ehliyeti var, Ehliyeti plakası olan ilk bisikletlerden Uşağımızın.
Ehliyeti var, plakası var, ruhsatı var. 3 belgeli bisikletimiz.
3 belgeli bisikletimiz. Uşak sokakları. Burası yine böyle çıkıyoruz değişik ikinci katlardan. Yine yöresel köylerimizde kullanılmış oraklarımız.
Aynen.
Şöyle.
Radyolar.
Radyolar. Burası da kent müzemizin ikinci kattan görüntüsü. Evet, kent müzemizdeki Uşak'taki bayanlarımızı, kadınlarımızı giymiş olduğu elbiselerimiz. Evet, köy odamız, Uşak köy odalarından bir görüntü yine eskilerimizden. Uşak köy düğünlerimizden manzaralar.
Evet.
Uşak köylümüzde manzaralar. Uşak Kent Müzesi.
Aynen.
İkinci kattan görünümü. Evet, gezdiğimize, geldiğimize, gördüğümüze değer Uşak kültürümüz.